Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Mısır güncellemesi geldi ve biz bu güncellemeyi bugün keşfedeceğiz. Başlamadan önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. O zaman videomuz başlasın. İlk öncelikle arkadaşlar ben bir markete bakmak istiyorum. Şöyle. Mısır paketi gelmiş. Böyle bir paket çok güzel görünüyor gerçekten. Böyle karakterimiz de böyle gözüküyor. Sarı cip gelmiş. Ee, çok güzel bir araba bu arada gerçekten. Mısır paketi iki diye bir şey arkadaşlar. İkinci paketi gelmiş. Piramit evi çok güzel görünüyor arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bir deli gibi bunu alabilirim. Piramit mobilyaları gelmiş. Üstüne Mısır kraliçesi kıyafeti gelmiş. Saçını pek beğenmedim ama üstü çok güzel arkadaşlar. Bunun da üstü aynı şekilde çok güzel. Ben sadece üstlerini beğendim. Böyle bir dans türü gelmiş arkadaşlar. Ben beğendim ama biraz pahalı arkadaşlar. Danslar pahalı olmaya başladı. Böyle kutsal böcek sırt çantası diye bir şey. Dinozor eğitmeni. Zaten bunlar e, önceden gelen paketlerin tekrardan gelmesi arkadaşlar. Böyle ama bu paketler çok güzel görünüyor. Ben çok seviyorum. Yani Rainbow Heights geri dönmüş arkadaşlar. Şöyle bir şey. Yani keşke buradaki ev hayvanları da gelseydi arkadaşlar. Ee, Sakura ejderhası en sevdiğim ejderhalardan birisi arkadaşlar. Tek boynuzlu robot, um, Kaniş sadık dost. Arkadaşlar ben Kaniş'in bebek halini beğenmiyorum. Çikolata tavşan çok güzel arkadaşlar. Korsan gemisi. Hmm, başka da bir şey yok gibi arkadaşlar. O zaman gelin biz bir sizinle dünyaya bakalım. Arkadaşlar dünya bayağı bir yenilenmiş. Gördüğünüz gibi yani Mısır yeri yani güzel olmuş. Ben beğendim arkadaşlar burayı. Şimdi gelin biz sizlerle birlikte eve bakalım arkadaşlar. Evi merak ediyorum. Ev güzel arkadaşlar. Ee, şöyle kapılardan da böyle böyle giriş. Yani küçük de değil. Bayağı büyük. Şöyle alt katına bakın, bayağı büyük. Bir de böyle bir yeri de var arkadaşlar. Yani kapıyı kapatabilirim şimdi ben buradan nasıl kapatılıyorum.
Aa, ikinci kapatma da var. Nasıl anlamadım. Böyle buradan geliyor. Peki bu ne? Aynı şey mi? Anlamadım ki ya. Ha, sanırım anladım. Neyse. Evin içi de arkadaşlar böyle bir bayağı bir geniş. Yani bence güzel bir ev, alabilirim. Bilmiyorum ama. Çıkalım arkadaşlar. Neredeydi çıkış? Bak yine unutuyorum. Evet. Çıktık bile. Şimdi birisiyle arkadaşlar bizim takas yapmamız gerekiyor. Size bir şey daha göstermek istiyorum. Umarım takas isteğimi kabul edebilir. Bekliyorum şu an takas isteğimi kabul etmesini ama etmedi arkadaşlar. Hmm, kime takas isteği göndersek kabul etmesi lazım ama etmiyorlar. Çünkü evet evet. Buradan yani şöyle emojiler atabiliriz. Öyle bir özellik gelmiş arkadaşlar. Bence çok güzel. Ben çok beğendim. Şimdi buna ne verebiliriz? Volts Pegasus'u vereceğim. Zaten sevmeyeceğini biliyorum. Hmm, Volts Pegasus varmış. Neyse ben bu takası yapıp geri geleceğim. Tamam arkadaşlar, geri geldim. Şimdi yeni gelen Monsterlar diye bir şey arkadaşlar. Bir oyun. Bunu zaten ben de denemedim arkadaşlar. Gelin birlikte sizinle beraber deneyelim. Bu arada sesim bir garip çıkabilir arkadaşlar. Çünkü sabah, yani sabahın yedisi saat. O yüzden tabii ben bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Buraları hızlandıracağım arkadaşlar direkt ben. Hı.
Arkadaşlar kazandık sonunda arkadaşlar. Yendik. Bravo bize arkadaşlar. Şöyle kameraya gidiyorum böyle dans ederek. Ay çok eğlenceli yemin ederim ki. Arkadaşlar insanlar oraya gidiyor. Ben gelip kameranın içine giriyorum. Bir de bunun üstüne altına alıyoruz. Ay çok eğlenceli bu. Ben çok sevdim. Şimdi arkadaşlar bir yer daha vardı. Neydi? Spoiler'da böyle bir şey görmüştüm arkadaşlar. Hayvanların emojilerini, yani hayvanların şekillerini tahmin etmek. Sanırım burada arkadaşlar. Evet. Bu hangi sadık dost? Arkadaşlar bu.
Avlu Doğan.
Yani bunu da bilmeyen ne bileyim. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Bu arkadaşlar yer çekimi botu. <laughs> O sırada yer çekimi botu deyip buna tıklamam. Koyun bu. Kara panter. Çok kolay. Bu ne? Yaban domuzudur. Evet. Kedi. Hmm, ne? Bu <sighs> ne? Tabii. Hı, tekrar deneyelim mi? Ama aynı ev hayvanları geliyor arkadaşlar. O yüzden denemesek daha iyi diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar bildiğiniz gibi parti yerlerinde bir sorun vardı ama arkadaşlar bu düzelmiş. Bakın gördüğünüz gibi. Biz de parti kuralım hatta bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başarıyla partim oluşturuldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve hoşça kalın.